Yine siyatiğim arttı, kalçalarım ağrıyor ve ağrılarım bacaklarıma kadar vuruyor diyorsanız size göstereceğim 4 hareket ile bu ağrılarınızı azaltacağız. Birinci hareketimiz, sırt üstüne yatacaksınız ve bir bacağınızı diğer bacağınızın üstüne alacaksınız. Biraz daha çekebilirsiniz. Burada bir esneklik hissetmeye başlayacaksınız. Buradan sola doğru dönüyoruz. Burada bekliyoruz 5 saniye ve geriye geliyoruz. İkinci hareketimiz, bacağımızı tutuyoruz. Uzattık, parmağımızı çektik, uzattık ve getirdik. Aynı şekilde uzattık, çektik ve getirdik. Eğer tutamıyorum diyor iseniz burayı bir havlu ile tutmanız mümkün. Üçüncü hareketimiz, bu pozisyondayken dizimizi önümü getireceğiz ve geriye doğru hafifçe kayacağız. Sağ kalçada birazcık esneklik artmış olacak. Bu şekilde duruyorsunuz. Hafifçe aşağı doğru büküleceksiniz. Belde bir açıklık olacak. Ve beli düzelteceğiz. Hafiften geriye doğru itekleyeceğiz. Aşağı ve yukarı ve geriye doğru biraz daha itekleyeceğiz. Son hareketimiz direkt lumbar bölgeye yönelik. Buradayken ayaklar biraz birleşik. Çok hafif bir şekilde hem gövde kaslarınızı hem de kollarınızı kullanarak birazcık yukarı doğru kalkacağız ve burada rahatlayabildiğimiz kadar bekleyeceğiz ve aşağı ineceğiz.